Merhaba değerli dostlar, Miraç Emlak olarak bugün gene zindeyiz. Pazar günü olmasına rağmen gene çalışmamıza devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Şu anda Sinan kardeşim e, deniz tarafını, sahil tarafını ve e, yürüyüş bandını size gösteriyor. Hakikaten hani İzmir Alsancak'ı bilirsiniz ya, burası da ona benzer bir şey. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir yerdeyiz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere, bugün sizlere hakikaten çok güzel bir portföy sunumu yapacağım. Nasıl bir yer? üç artı bir açık mutfak, full eşyalı, sıfır bina, denize sadece ve sadece yetmiş metre mesafede değerli arkadaşlar. Aldeciğim nasılsın, iyi misin? Ee, değerli dostlar, bu arada Sevim ablamı gördüm. Sevim abla benim eski müşterilerden. Bir de elini öpelim, belki şeye gideriz. Nasılsın Sevim abla? Yusuf abi nasıl? Çekimlere devam ediyoruz. Evet, çok teşekkürler, çok sağ olasın. Görüşürüz, görüşürüz Sevim abla. Değerli dostlar, görüyorsunuz işte Miraç Emlak'ın e, şeyi bu. E, yaklaşık otuz iki yıldır Didim'de hizmet vermekteyiz. E, bazı arkadaşlarımız paylaşıyor. E, işin açıkçası bin dokuz yüz seksen dokuzda geldim, daha çocuk. seksen dokuzdan sonra doksan ikide e, turizm e, şeyine başladık. Ondan sonra inşaat sektörüne geçtik. Sonra meslek değiştirdik. E, dolayısıyla emlak sektöründe güzel çalışmalara devam ettik. Bugün Altınkum'dayız. Gördüğünüz üzere yani eski müşterilerle de denk geliyoruz. Çok mutlular, çok e, hevesliler. Değerli dostlar, şimdi gördüğünüz üzere bugün sizlere Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde üç artı bir açık mutfak, full eşya, sıfır bina güzel bir e, dubleks daire tanıtacağım. E, sahil kısmındayız. Sadece ve sadece denize, yani mevcut gördüğünüz plaja yetmiş beş metre mesafedeyiz. yetmiş beş metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Hatta şurada e, parmakla işaret edebilirim. Şu koyu renklinin hemen bir arkası, yani çam ağaçlarının dibinde gözükebiliyor. Dolayısıyla oradan da denizin tam orta noktasını görebiliyorsunuz. Şimdi fazla zamanınızı almadan hep beraber evimize girip evimizi tanıtalım değerli dostlar. Evet değerli arkadaşlar, az önce sahildeydim. Size tarif ettiğim gibi şimdi de binanın önüne geldik. Tam bu yoldan direkt plaja iniyorsunuz. yetmiş beş metre mesafede. Ee, Sinan kardeşimden ricam, binamızın dışı da bu. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun, sıfır bina, sıfır eşya. Gerçekten harika bir yer. Şimdi hep beraber evimizin içerisine girelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet değerli dostlar, şu anda geldik dubleksimizin tam önüne. Şimdi dubleksimizin tam önüne gelirken aşağıdan Sinan kardeşim sizlere gösterdi. Toplamında bu binada dört tane bağımsız bölüm var. İki tanesinin bağımsız bölümü ayrı, diğer ikisinin de ayrı değerli dostlar. Yani şu anda bulunduğumuz katta bir ve iki. Şu anda satılık olan yerimiz de burası. Hemen kapıdan içeri giriyoruz. Kapıdan içeri girerken bizi güzel bir antre karşılıyor değerli arkadaşlar. Çok güzel bir antre karşılıyor. Hemen <clears throat> üst katta dubleks olduğu için Üst katta da burada merdivenden çıkıyoruz. Hemen birinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel, gayet şık bir şekilde mobilyamız tamamen sıfır dizayn edilmiş. İki tane komodinimiz var. Çift kişilik yatağımız var. Klima tesisatları duvarların içerisine yerleştirilmiş. Tabi tavanda da güzel spot lambalar yerleştirilmiş. Aynı zamanda burada da güzel bir gardırop alanımız var. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Ön tarafta da iyi bir balkon alanımız var. Tabi perdelerimiz de son derece güzel ve modern bir şekilde yakışmış. Özellikle iç kapılara baktığım zaman gerçekten çok güzel bir işçilikle yapılmış. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hemen e, ikinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamıza geldiğimizde gene e, burada yani istenilirse çift kişi de atılabilir ama burada genç odası diye düşünülmüş. Komodinler yerleştirilmiş. Klima tesisatları ve spot lambaları aynı zamanda da aydınlık açısından da L şeklinde camlarla kapatılmış. Burada da e, genç odanın işte gardırobu mevcut değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Şimdi e, hemen üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odamıza geldiğimizde hemen gördüğünüz üzere gene burada e, yatağımız mevcut. Gardırop alanımız, tavan spot lambalarımız hakikaten çok güzel, çok modern bir şekilde yapılmış. Tabi burada e, bir de genel banyomuz var. Hemen genel banyonun içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Sinan sen de gel böyle e, detaylı bir şekilde anlatalım. Gördüğünüz üzere e, duş yerimiz burada camla kapatılmış. Merdiven altına denk gelmiş ama kafa kurtarıyor. E, alandan mümkün olduğu kadar yararlanmış. Klozet alanımız burada. Boydan boya da Hilton dolap ve çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Boydan boya da ayna yapılmış. Banyo alanımız bu şekilde. Şimdi en güzel yerine teras kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere alın kısmı beyaz, üstü e, gene bej tarzında mermerlerle yapılmış. Aydınlatma açısından çift açılımlı vasıtas pencerelerimiz mevcut. Dediğim gibi spot lambalarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda değerli dostlar hemen <clears throat> bir taraftan terasa çıkıyoruz böyle gördüğünüz üzere. Terasa biraz sonra çıkacağım. Terasa çıkmadan hemen burada bir e, tuvalet alanımız, Hilton dolabımız, çamaşır makinesi alanımız hepsi mevcut gördüğünüz üzere. Burası bu. Şimdi salon Salona açık mutfağa baktığımızda e, gayet güzel bir mutfak tasarımı yapılmış gördüğünüz üzere. E, gayet güzel. Orta yere mermerden bir sehpa yerleştirilmiş. Alta halı. Tabii çimstone tezgahımız, fırın, set üstü ocak, dablubazımız mevcut. Aynı zamanda bulaşık makinesi yerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere son derece güzel, kaliteli yapılmış bir e, şey. Burada da dolap gibi görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Sinan baktığında normalde çekmece gibi görüyorsun ama burada buzdolabı alanımız var. Derin dondurucu, soğutucu vesairesi. Buzdolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Ankestremiz tamamen full. Tabi E, L koltuk atılmış burada gördüğünüz üzere. Tavan spotları, ışıklar. Tabi Sinan şuradan mı göstereceksin deniz kısmını? Yani salonda oturduğunuzda denizi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani Altınkum plajı ayaklarınızın altında. Değerli arkadaşlar, şimdi teras kısmına çıkacağım. Şimdi teras kısmına çıkacağım. İstenilirse, istenilirse burayı kapatabilirsiniz değerli dostlar. Gayet geniş güzel bir terasımız mevcut. Gayet geniş ve güzel terasımız mevcut. Aynı zamanda Sinan çatı kısmını da gösterebilirsiniz. Yani burada normalde membranla yapılmamış. Yani membran ileride biliyorsunuz sıkıntı yapabiliyor. Dolayısıyla kiremitle yapılmış gayet güzel, gayet şık bir e, dubleks. Değerli dostlar, tekrardan söylemek istiyorum. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize yetmiş beş metre mesafesindeyiz. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun, hakikaten mükemmel bir kat dubleksi sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel e, dubleksi beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Yani benim Aydın Didim'de bir yazlığım olsun, denize çok yakın olsun, eğlence yerlerine yakın olsun, tam aradığınız yer değerli arkadaşlar. Deniz manzaram olsun derseniz aradığınız yer. Değerli dostlar, e, tabii Miraç Emlak olarak biz çalışmaya devam edeceğiz. Lütfen ama lütfen abone, kanalımıza abone olun. Like atmayı da unutmayın. Şimdi fiyatını söylüyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel dubleksimizin fiyatı üç artı bir açık mutfak, denize yetmiş beş metre mesafede. Bu güzel dubleksimizin fiyatı üç milyon beş yüz bin T L. Liste fiyatımız üç milyon beş yüz bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.